Küçükken biraz yaramaz bir çocukmuşum. 6 yaşıma kadar sürekli evden sokağa kaçarmışım. Bu yüzden okula bir sene geç başladım. Ne alaka diyeceksiniz? Benim sevgili düşünceli anneciğim evimize yakın bir okulda okumam, parantez içinde okuldan kaçamamam için bir sene okul ve ev algoritmalarıyla uğraşmış. Değerli anneler, size sesleniyorum. Innovia size çok güzel bir avantaj sağlıyor. Okul öncesi çocuğu olan anneler, Innovia'nın her yerinde olan kameralar sayesinde güvenle çocuklarını parka ve diğer oyun alanlarına gönderebilirler. Okul çağına gelmiş çocuğu olan annelerin ise yürüme mesafesi uzaklığında olan okullarla akılları çocuklarında kalmayacak. Sadece bu değil, alışveriş merkezleri, süpermarketler, yeşil alanlar ve metrobüs hattının hemen yanında Innovia Beylikdüzü'nde sizleri bekliyor. 100 ay vade sıfır faiz kampanyası ve diğer avantajlardan yararlanmak için Innovia Beylikdüzü satış ofisine uğrayın. Detaylı bilgi için 0212 414 0800 numaralı telefonu arayabilir veya innovia.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Tatil köylerinin en sinir bozucu yanı sabahın köründe milletin şezlong kapma savaşı. Birisi havlu bırakır, biri şapka bırakır, biri utanmadan mayosunu bırakır. Innovia'dan ev almaya karar verdiğim an canlı destek hizmetinden hemen kendilerine ulaştım ve şezlong savaşına çözüm üretip üretemediklerini öğrendim. Sonuç yine başarılı. Öğlene kadar bırakılan her şey toplanıyor, böylece savaş da bitiyor. Artık ne tatile ihtiyacım var ne de tatil köyüne. Innovia Beylikdüzü'nde hepsini ayağımıza kadar getiriyor. 109 bin liradan başlayan fiyatlar, 100 ay vade sıfır faiz kampanyası ve diğer avantajlardan yararlanmak için Innovia Beylikdüzü satış ofisine uğrayın. Detaylı bilgi için 0212 414 0800 numaralı telefonu arayabilir veya innovia.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Millet, sadece kimliğinizi göstererek neler yapabileceğinizi hiç düşündünüz mü? Sadece kimliğimle Innovia Etap 4'te sıfır faizle 100 ay vadeli ev alabileceğimi öğrenmek çok ilginç geldi. Depreme dayanıklı, otoparklı, havuzlu, güvenlikli, site içinde oyun ve yeşil alanları olan alışveriş merkezleri, süpermarketler, metrobüs hattının yanında bir eve sadece kimliğinizle sahip olun. Gelir beyanı yok, faiz yok, banka yok, KDV sadece %1, 100 ay vade ve sıfır faiz ödeyerek lüks daireler Innovia Etap 4'te sizi bekliyor. Lansman fiyatlarından ve diğer kampanyalardan yararlanmak için Innovia Beylikdüzü satış ofisi sizi bekliyor. Detaylı bilgi için 0212 414 0800 numaralı telefonu arayabilir veya innovia.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Yaz gelmek üzere. Tatil planlarınızı yaptınız mı bilmiyorum. Peki tatil planı yapmaktan sıkılmadınız mı? 7/24 tatil keyfi sürebileceğiniz bir fırsattan bahsetsem size.
Güne havuzunuzda yüzerek başlayıp akşam yorgunluğunuzu lüks spa merkezinde atabileceğiniz yürüyüş, koşu parkurları, basketbol, voleybol ve yüzme havuzları her yaş grubuna uygun aktiviteleriyle Innovia satışta. Sadece bunlar da değil. 109 bin liradan başlayan fiyatlarla 100 ay vade ve 0 faiz avantajıyla hayal ettiğiniz yaşama sahip oluyorsunuz. Yaşamın her anını sevdiklerinizle ve keyifle geçirmek için Innovia Beylikdüzü satış ofisine uğrayın. Detaylı bilgi için 0212 414 08 00 numaralı telefonu arayabilir veya innovia.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.